K ve L cisimleri şekil 1 ve şekil 2'deki gibi yerleştirilince yere yaptığı basınçlar eşit ve P olmaktadır. Basınç, basınç kuvvetinin alana oranı. Burada demek ki bu alanla orantılı ağırlık var. 3S'ye biz toplam 3G ağırlık dersek, yani her bir K cisminin ağırlığı 1,5G, 1,5G dersek G bölü S'ye de P demiş olacağız. G bölü S P olarak isimlendirildi. İkincide ise S tabanına G ağırlığı düşmüştür. Üçüncü şekilde L'nin ağırlığı G, K'nin ağırlığı ise 1,5G. Basıncımız üçüncü durumda toplam 2,5G ağırlığının 3S alana oranı. G bölü S P olduğu için orasını P olarak yazdık. 2,5 bölü 3'ü de 2 ile genişletelim. 5 bölü 6 tane P doğru cevap olur.